Arkadaşlar 1927'de aslında Takrir-i Sükun Kanunu'nun süresi sona eriyordu. Çünkü 2 yıl için çıkarılmıştı. 1925'te çıkarıldı. 27'de süresi sona eriyordu. Fakat Mutki isyanı, Ağrı olayları gibi o dönemde Doğu'da ve Güneydoğu'da isyanlar devam ettiği için Takrir-i Sükun Kanunu'nun süresi 2 yıl daha uzatıldı. Ve 1927'de sona ermesi gereken Takrir-i Sükun Kanunu 1929'a kadar yürürlükte kaldı. Tamam. Sorularda Takrir-i Sükun dönemi diye bir ifade görürseniz o dönem 1925-29 arasını kapsıyor. Takrir-i Sükun Kanunu 1929'a kadar yürürlükte kalmayı sürdürdü. İşte Mutki isyanı da bu Takrir-i Sükun'un yürürlükte kaldığı süre zarfında yaşanan olaylardan bir tanesiydi. Çok büyük bir ayaklanma haline gelemedi. Bazı aşiretlerin, ağaların başlattığı isyandı. Ağrı olayları 1926-29'da 3 etap yaşanan, 3 defa yaşanan olaylar silsilesi. 1930'da yaşanan Zilan Deresi olayı olarak da bilinir. Yine İran ve İngiltere kışkırtmaları da bu isyanlarda etkili olmuştur. Bunlar çok çok önemli konular değil sınav için. Atatürk dönemindeki diğer iç gelişmeler diye sadece başlıklarıyla bile hatırlasanız fazlasıyla kafi. Bursa olayına belki bir parantez açabiliriz bu diğer gelişmeler içerisinde. Bursa olayı ezanın Türkçe okunmasına karşı çıkan protesto gösterilerinden ibaretti. Atatürk'ün bu olay karşısında sarf ettiği söz oldukça önemli. Ne diyor? Mesele din meselesi değil, dil meselesidir diyor. Mesele din meselesi değil, dil meselesidir diyor. Yani Atatürk Bursa olayına laiklik çerçevesinden değil, milliyetçilik çerçevesinden bakıyor. O yüzden siz de Bursa olayı ile ilgili sorularda eğer bir ilke eşleştirmesi yapmanız gerekiyorsa konuya milliyetçilik üzerinden yaklaşacaksınız. Din meselesi değil, dil meselesi. Tamam? Dilden din mi milliyetçilik akla gelecek. Peki bir diğer hadise 1935'te Çerkez Ethem ve kardeşlerinin Suriye üzerinden Türkiye'ye soktuğu kişiler vasıtasıyla Atatürk'e yönelik bir suikast girişimi oldu ama başarısızlığa uğradı. Tunceli ya da eski ismiyle Dersim olayları adıyla bilinen hadiseler 1937-38'de yaşandı. Bildiğiniz gibi Türkiye'de iç siyasete zaman zaman malzeme oluyor bu konular.
Biz işin tabii o tarafına pek de girmeyeceğiz. Seyit Rıza önderliğinde başlamıştır Dersim olayları. 1938 senesi Dersim olaylarının daha kanlı geçen yılıdır. Herkes burada İsmet Paşa'ya falan yüklenir de 1938'de Başbakan İsmet Paşa değil, Celal Bayar'dı. Celal Bayar döneminde olaylar gerçek anlamda kanlı geçti. Bu kadar. Yani bu Atatürk dönemindeki diğer siyasi olaylar, iç politikada yaşanan diğer gelişmeler konusu bundan ibaret. Şimdi sizin sormak istediğiniz sorular varsa buyurun sorularınızı sorun.